Çocuk pornosunu dünyaya pohpohlayan kimdir? Batı'dır. Çıplaklığı normalmiş gibi müzik arasında serdediyorlar. Ne kadar fazla çıplak o kadar fazla tıkalıyor. Nefs öyle bir şeydi ki verdikçe kudurur. En koyu solcu Kemalist, şeriat çok kanlı bir sistem, biz şeriat istemiyoruz diyor. Çocuk tacizleri, çocuk tecavüzleri gelince de kısas getirin diyor. Allah korkusu bilmiyor ki. Allah her an işitir ve görür bilmiyor ki. Sohbete gitmiyor ki. İslam'ı bilmiyor. Bu milletin yüzde otuz beşi gusül abdesti almasını bilmiyor. Onun taşkınca isteklerini önlemek içindir. İslamiyet'e uyuldukça nefsin istekleri azalır. Taşkınca isteklerinden bir tanesine en küçükten başlıyor. Evde porno seyretmek. Önce erotik kliplerle başlar, müzik klipleri. Çıplaklık, Batı biliyorsunuz dünyaya çıplaklığı, pornoyu ve pedofiliyi, çocuk zinasını, çocuk pornosunu dünyaya pohpohlayan kimdir? Batı. Bunu rakamlarla burada bu kürsüde anlattım. O videomu da bulabilirsiniz. Çocuk pornosunu dünyaya pohpohlayan kimdir? Batı'dır. Bütün siteleri Batılılar açmıştır. Dünyada en çok çocuk istismar yapan grup kim? Hristiyan papazları. Bak Hristiyanlar değil, Hristiyan papazları. Dünyada çocuk istismarını en fazla yapanlar Hristiyan papazlarıdır. Neden? Evlenmiyorlar. Fıtratlarına aykırı davranıyorlar ve çocukları, çocuk talebeleri güya Hristiyanlığı öğretecekler ama taciz ediyorlar. Papa bile açıklama yaptı. Utanıyorum artık dedi. Para vermekten halka, çocukları taciz olmuş halka dava açmasınlar diye para vermekten, rüşvet vermekten artık utanıyorum. Allah'ın dediğini yapsaydın bu adamlar kendi kafalarından biz evlenmeyeceğiz, bu Allah'ın emridir diye hüküm çıkartmasalardı evlenirlerdi. Fıtratlarıyla oynamazlardı. Bu sapıklıklar da ortaya çıkmazdı. Bütün her şey nereden başlıyor? Erotik kliplerden. O izlediğiniz şarkılar var ya, milyonlarca tık alan o YouTube'daki klipler. Çıplaklığı normalmiş gibi müzik arasında serdediyorlar. Ne kadar fazla çıplak o kadar fazla tık alıyor. Küçük erotik klipler izlemekten başlıyor. Sonra erotik filmlere geçiyor. Bir kademe atlıyor. Bunu izleyen kişi sonra annesi, babası ya da ev bireyleri, evdeki halk evden çıktığı anı kolluyor. Porno izlemeye başlıyor. Şu anda pornoya ulaşmak çok basit, çok kolay. Bilgisayarına giriyor ya da cep telefonuna giriyor. İstediği anda pornoya ulaşabiliyor. Sonra nefis buna da alışıyor. Nefs öyle bir şeydi ki verdikçe kudurur. Kardeşler, nefsin misali ateşe atılan odun gibidir. Aranızdan bazıları şunu diyebilir. Ya ben bunu tatmin edeyim, ateşi söndüreyim. Odunu fazla atayım, ateşi söndüreyim. Hayır. Odunu ne kadar fazla atarsan ateşi o kadar fazla körüklersin. Porno izlemeye başlıyor. Sonra ne oluyor? Orada da kifayet etmiyor. Bundan sonra ne oluyor? Çocuk pornosuna geçiyor. Bir kademe daha üste geçiyor. Çocuk pornosu. Artık insanlıktan çıkıyor. Cevheri tamamen bozuluyor. Normal bir adam bir çocuğu cinsel olarak düşünmeye başlıyorsa ve midesi bulanmıyorsa o adamda hastalık var demektir. Normal bir adamın midesi bulanır. Çocuğa merhamet gözüyle bakar çünkü. Cinsel bir obje olarak bakamaz. Ama fıtratı bozulursa, insanlık cevherinden çıkarsa artık ona bir cinsel obje olarak bakar. Tıpkı yirmi yaşlarında, otuz yaşlarında çekici ve alımlı kadınlara baktığınız gibi. Sonra ne oluyor? Çocuk pornosu izledikten sonra ona da tatmin olmuyor. Bir çocuk kandırmak ve onunla ilişkiye girmek için planlar kurmaya başlıyor. Çocuk da ilişkiye giriyor. Sonra delil bırakmasın diye çocuğu öldürüyor. Neden arttı bu çocuk tacizleri, çocuk tecavüzleri ve cinayetleri? Neden arttı? Daha bir internete sahip olamıyorsunuz ya. Bir internet be. Sahip olun. Kapatın şu siteleri. Bu millet İslam'ı bilmiyor. Bu milletin yüzde otuz beşi gusül abdesti almasını bilmiyor. İslam'ı bilmeyen bir adam elinde imkan varsa hemen girer, her şeyi izler. Allah korkusu bilmiyor ki. Allah her an işitir ve görür. Bilmiyor ki. Sohbete gitmiyor ki. Kitap okumak zaten Hak getire. Kimse kitap okumuyor. Bu adam İslam'ı nasıl öğrenecek? Öğrenmediği için ona her yol mübah oluyor. Zaten yüz yıldan beri okul kitaplarında İslam namına hiçbir şey yok. Teizm, yani İslam'da diğer insan yapımı dinler gibi sıradan bir din. Muhammed'in uydurduğu bir din. Haşa ve kella. yüz sene boyunca kitaplarımızda İslam Muhammed'in kendi başına kurguladığı ve uydurduğu bir din olarak anlatılmıştır. Yeni yeni temizlemeye başladılar şimdi on senede on beş senede. yüz sene boyunca bu halka bunları anlattılar. Halkın büyük çoğunluğu da inandı ama yarısı da inanmadı. Hayır, biz bunları kabul etmiyoruz. Biz Müslüman olarak bu kitabın Allah yazması bir kitap olduğunu biliyoruz, iman ediyoruz dediler. Aldanmadılar, kanmadılar. Bu milleti dinsizleştirmek istediler. Allah muvaffak etmedi. Başarısız oldular. Şimdi geriye dönüşüm başladı. Müfredatımız değişiyor. Eğitim sistemimiz yavaş yavaş değişiyor. Bunun düzelmesi için bize bir kırk elli sene civarı lazımdır. kırk elli sene içinde halk İslam diniyle mücehhez olduğu zaman, Allah'ın dinini bildiği zaman suç oranları düşecektir. Hele hele bu tip insanlık cevherini kaybetmiş adamlara şeriatın emrettiği hükmü verdikleri zaman ne olur? Ne çocuk tacizi kalır, ne çocuk pornosu kalır, ne erotik klipler kalır. Hiçbir şey kalmaz. As üç tanesini milletin gözü önünde canlı yayın yap. As üç tanesini aileye de ki bak kızı tecavüze uğramış ve öldürülmüş aileye de ki bunun sandalyesini ayağa tekmeyi sen basacaksın. Senin hakkın bu. Bu buna Kur'an kısas hakkı denir. Kısas hakkı der buna Kur'an. Tekmeyi sen basacaksın de ailelere. Ve canlı yayında bunu yetmiş milyona seksen milyona seyrettir. Hadi bakalım yapıyorlar mı? on dakikalık keyif için can var, can yapmaz. Ama işte biz biz Batılılardan korkuyoruz, idamı getiremeyiz ama hadım cezasını getirelim. Neden Allah'ın sözünü tutmak bu kadar zor mu ya? Bütün halk, en koyu Kemalistler bile, en koyu solcular bile, bunlar İslam'a karşı olan insanlardır. Bize İslam yönetmemeli, insanlar yönetmeli diyen insanlar bunlar. Bunlar bile itiraf ediyor ya, kısas istiyoruz diyor adamlar, kısas. Bunlar bile kısas diyor ama sen diyorsun ki Batı bize ne der? Ya Batı bizi yaratmadı ki. Batı bizim efendimiz değil. on asır boyunca Batı'yı biz yönettik. Onlar bize hizmet ettiler. Yaşa İslam'ı, Allah seni tekrar efendi yapsın. Ama sen hep Batı bize ne der acaba? Batı bizi Avrupa Birliği'nden çıkartmasın. Batı'ya özetle şunu diyeceksin. Bir Batılı geldiği zaman sizin karşınıza, bak sizi Avrupa Birliği'ne almayız ha. Şu cümlemi kurun Batılı'ya. Canın cehenneme sürtük. Onların anlayacağı lisan budur. Canın cehenneme sürtük. Avrupa Birliği. Ne bu Avrupa? Cennet mi burası ya? Avrupa Birliği. Hepsi batıyor. Hepsi aç. Yunanistan'dan Müslüman kardeşim bana mesaj gönderdi. Hocam her gün otuz euro çekebiliyoruz bankamatikten. Aç adamlar ya. Kalkmışlar iki milyon nüfusla bize kafa tutuyorlar. Bak sizi işgal ederiz ha diyor. Yunan iki milyon nüfusla adamlar aç. Her gün yirmi euro otuz euro bankamatikten çekiyor, bize kafa tutuyor. Sübhanallah. Sübhanallah. altmış sene valiyle yönettik Yunanistan'ı. Adam bize kafa tutuyor. Valiyle yönettik ya. Yaşarsan İslam'ı efendi olursun. Allah seni dünyanın tepesine çıkartır. Süper güç yapar. Ama İslam'ı yaşamaz. O ne der acaba? Bu ne der acaba dersen rezil olursun. bir milyon euro için, bir milyon dolar için gidersin Amerikan başkanının karşısına. Efendim bize bir milyon dolar verir misin? Böyle dersin. Böyle. Boynunu da bükersin. O da koltukta böyle kurulur. Ne lazım sana evladım? Evladım dediği adam yetmiş yaşında. üç beş sene sonra ölecek. Memurlara maaşlar ödeyememiş. O sahneleri hatırlarsınız. İsim vermiyorum. Siz anladınız. Arifsiniz zaten siz. İsim vermiyorum. O muhteşem resmi hatırlarsınız. Amerikan başkanı üç tanrıcı böyle koltuğa kalçasının yanında oturmuş. Böyle bakıyor bizimkine. Bizimki de karşısında böyle. Efendim bir milyoncuk.
Böyle duruyor. Bundan büyük zillet olur mu ya? Bizim insanımıza bundan büyük zillet olur mu? Bu adam bize yirmi üç sene vergi verdi bu. Amerikalı. Üç tanrıcı. yirmi üç sene bunun gemilerini korudu. Osmanlı yirmi üç yıl boyunca bize vergi verdi. Nereden nereye? Nereden nereye? bir milyar dolar için yalvarmaya gittiler. Yaşamazsan Allah'ın dinini rezil eder Allah seni. Üç tanrıcı kafiri yükseltir, seni alçaltır. Bu kitabın dediğini yap. Kısası getir, idamı getir. Bu milletin vicdanını rahatlat artık. En koyu solcu Kemalist, şeriat çok kanlı bir sistem, biz şeriat istemiyoruz diyor. Çocuk tacizleri, çocuk tecavüzleri gelince de kısas getirin diyor. Ulan sen hani şeriat istemiyordun? Kısas diyorsun şimdi. Ama yok. Tamam, o hükmünü kabul ediyoruz. O hükmünü kabul ediyoruz. Ee, ama hırsızlık konusunda el kesmek de çok çok fazla hocam ya. Bunu kabul edemiyorum hocam. Arabası bir çalınıyor bu Kemalistin. Arabası çalmışlar. Kemalistin. Bana mesaj gönderdi. Arabasını çalmışlar. Ya hocam senin sohbetleri seyrediyordum. Sana da atıp tuttum. Hakkını helal et. Hakaret de ettim hocam arkandan. Yok böyle şey mi olur, şeriattan bahsediyor falan. Allah'ın hükmüymüş falan. Arabam çalındı hocam diyor. Allah şahidim olsun diyor. O hırsızı yakalasam elini kesmem diyor. Elini kesmem. Başka bir şeylerini keserim diyor. Bak siz anladınız. Elini kesmem diyor. Ne oldu hani şeriata karşıydın? Başına gelince ama hemen istiyorsun değil mi şeriatı? Allah seni senden daha iyi biliyor. Ela ya'lemu men halak. Yaratan yarattığını bilmez mi? Bu insanı Allah yarattıysa en iyi Allah bilir. Allah da diyor ki o adamın yaşamaya hakkı yok. üç yaşında çocuğu öldürebiliyorsa, tecavüz ettikten sonra öldürebiliyorsa o artık insanlıktan çıkmış. Hayvanın bile yapmayacağı bir şey yapmış. Öldür, huzur bul. Kısasta sizin için hayat vardır. Bu da başka ayettir. Kısas ölüm, hayat vardır. Ölümde, öldürmekte sizin için hayat vardır diyor Allah. Bu kadar açık tek kelimeyle hayatın, bütün insanlığın kurtuluşunu nasıl anlatabilirsin ya? İşte bu ayet anlatıyor. Kısasta sizin için hayat vardır. Öldür bu adamları, bak nasıl huzur geliyor memlekete. Teröristi alıyorsun, hapse atıyorsun. Niye benim paramla bakıyorsun bu adama? Öldür bu adamı kardeşim ya. Sık kafasına bırak, leş olsun. Vatana, millete, İslam'a ihanet ediyor. Bu adamın yaşamaya hakkı yok. Öldür gitsin. Ama yok. Bakıyoruz hapishanede hala bakıyoruz. Benim paralar boyuna gidiyor. O vergi, bu vergi, kaldırım vergisi, elektrik vergisi, boyuna paralar benden gidiyor. Zoruma gidiyor kardeşim ya. Kafire bakmak, benim paramla kafirlerin beslenmesi zoruma gidiyor. Sizi bilmiyorum ama benim zoruma gidiyor. Allahü Teala bu başımızdaki insanlara izan versin. Amin. Allah'a şükürler olsun on beş on altı senedir çok büyük değişimler var ama yetersiz. Daha çok eksiğimiz var. yirmi otuz sene içinde çok büyük adımlar atmamız gerekiyor. Süper güç olmak için ciddi adımlar atmamız lazım. İlk adım nereden başlıyor? Vatana ihanet eden kim varsa. Çocuk tacizi yapan, tecavüz yapan büyük kadınlar bile olsa, sadece çocuklar değil. Kadına teca- tecavüz mü etti? Bitti o, insanlıktan çıktı artık o. İdam edeceksin onu. Yaşamaya hakkı yok. Yap bunları gör. Yap bunları gör.